Merhaba arkadaşlar. Bu duyuru ikinci video olacak. Video değil, daha doğrusu sadece ses. Duyuru ikide kanalımızda hiçbir artış yok şu ana kadar. Daha doğrusu benim çok pis tabletimin hafızasını yemeye başladınız. Ama ben hala YouTube'a video atmaya devam ediyorum. Her videoya en az otuz like gelmeye başlamazsa, tamam, şu Akinator'dan en son koydum, şu an bundan önce koydum en son video Akinator'du. Akinator'dan sonra on video daha koyacağım. Eğer like'larda artış olmazsa, herhangi bir videoda bile artış olursa videolar tekrar gelmeye başlayacak. Ama dediğim gibi her like geldikçe, abone olundukça video çekmeye kesinlikle devam edeceğim ama bu şekilde çok fazla aksama olacak. Gerçekten ben de çok kötü durumdayım açıkçası yani. Günün zaman çok büyük zamanını bununla harcıyorum. Videoları şey yapıyorum. Özellikle YouTube'a koyarken çok şey oluyor. Bazı videolar küçük oluyor. Asphalt sekiz üçüncü bölümde biliyorsunuz ekran üç yüz altmış p ayarlamayı bilmiyordum. Biraz küçülteyim, ekran güzel olur diye düşündüm. Ama ne yazık ki YouTube'a koyarken sorun oldu. Bilgisayarda ayarlıyorum. Bilgisayarın, benim bilgisayarımdaki sorun interneti yok. Ya sadece internet olmaması çok sorun oluyor. Ben de mobilden uygulamaları indirip atıyorum. Sonra da indirdikten sonra o, o şekilde bilgisayarda kesip biçip bu hale getiriyorum siz yani. Lütfen beğenmeniz lazım, kesinlikle lazım. Gerçekten çok kötü durumdayım ya. YouTube açayım diye heveslendim hesabım. Kimse benim yani büyüyünce bile hiçbir like almayan videom olursa ne olacak benim? Çok acıklı bir video oldu. Arkaya böyle şey Flash T V müziği koyacağım. Şu an çalıyor olması lazım ama. Hoşça kalın. Bay bay. Yani like atın lütfen. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.